Canım benim, hoş geldin. Dur bir bakayım sana. İyi misin? İyiyim, iyiyim. Çok merak ettik seni tatlım. Ay şükürler olsun iyisin.
Abla ya. Ödümüz kaçtı ya. İyisin değil mi?
İyiyim.
Çok iyi gözüküyorsun.
Sizin <laughs> bir dakika ne bu haliniz ya? Boyacı çıraklar gibi olmuşsunuz. Bir dakika, bir dakika tatlım. Biliyorsun ki usta olan benim, çırak olan işte bu.
Tabii. Ya biz stüdyoyu boyuyorduk da öyle bir yemek arası verdik. Aç mısın?
Yok değilim ama bir kahvenizi içerim.
Olur hadi.
Ay bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne kahvesi ya? Kahve mahve yok. Öldük kızım meraktan. Hadi anlat artık. Sonra içersin kahveyi, hadi.
Dur bir nefes alayım.
Hayır, hayır. Kahve falan yok. Bize ne olduğunu anlatacaksın.
Lucas'ın sığınabileceği ülkeler sınırlı. Hatta yok denebilecek kadar az. Batı dünyası olmaz, gizli yapı anında ensesine yapışır.
Geriye kaldı Latin Amerika ve Afrika.
Hı hı. Oralarda dikiş tutturmak çok zor, çok para lazım. Sen kendini Lucas'ın yerine koysan, para deyince aklına ilk kim gelirdi?
Cevdet tabii ki. Bu yüzden Nergis'i kaçırdı.
Ama sen takasa engel oldun ve Lucas parasını alamadı. Yani anlayacağın herif hala buralarda bir yerde. Yasal yoldan bir yere kımıldayamaz. Kaçmayı deneyecektir.
Kendisini kaçıracak birilerine ihtiyacı var.
Aynen.
Kim bunlar?
Eğer İstanbul'dan yurt dışına kaçmak istiyorsan sessiz sedasız bu dört çakaldan birinin teknesine binmek zorundasın.
İyi, düşelim peşlerine.
Biz değil, ben. Koskoca Akıncı böyle küçük işlerle uğraşmaz.
Abi Akıncı olmam şart değil.
Sana kaç kere söyleyeceğim, Fatih olarak ortalıkta görünmen doğru değil Fatih. Nergis'le konuştun mu hastaneden sonra? Bak bunu söylemek çok zoruma gidiyor ama... ona olan duyguların... Bak tamam Nergis temiz bir kız ama babası...
Evet.
Herif İstanbul sorumlusu.
Biliyorum abi. Ve bu onu benden daha da tehlikede yapar. Babası yüzünden sürekli ateş altında.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.